Fenerbahçe adına maçın adamı kim olur Fenerbahçe açısından? Mesela maçı şöyle bir oynayacak olursak. Fenerbahçe'den kim ön plana çıkar sizce? Yani böyle
Yani şey olabilir.
Ederson bir kere artık Fenerbahçe'nin taktik planında sadece böyle kaleci olarak değil, o ayaklarını çok iyi verimli kullanmasıyla taktiksel açıdan da başka bir boyuta taşıdı.
Evet.
Fenerbahçe tekrardan bir böyle takım gibi oynamaya başladı. Bu takım gibi oynamak nedir? Şeyin sağ ayağına yerden sert pas atmazsın böyle En-Nesyri'nin. Gidip de işte kısa boylu bir oyuncuya da böyle kaleci olarak böyle havadan şişirmezsin. Bakarak, görerek amacına ulaşsın diye pas verirsin. Ederson bir kere büyük bir fark oluşturmaya başladı, ben size söyleyeyim yani iki maçtır.
Evet.
Fenerbahçe'nin böyle pas organizasyonlarına bakın. Onun üzerine çalışılmış. Ederson kozunu kullanmaya karar vermiş. Abi adam iyidir kötüdür o ayrı ama öbür o şeyden sonra parlak geçmiş tüccarı, düzenbaz, tembel, algıcı
Tabii. Algıcı algıcı.
tazminatörden sonra adam bakmış, kendi bir kere oyuncularını bir analiz etmiş. Aa ne görmüş? Abi dünya tarihinde ayağını en iyi kullanan iki kaleciden bir tanesi şu anda Fenerbahçe'nin kalecisi. Biz bunu neden kullanmıyoruz?